Selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, yeni bir videoyla tekrar huzurlarınızdayım. Bir kargom geldi arkadaşlar. Bu kargomun içeriğini açaraktan içinden ne çıkacağını hep birlikte görelim. Kargolar bitmiyor arkadaşlar. İş, İhtiyaç hasıl olduğu sürece kargolar da mecburen siparişler veriliyor. Kargolarımız da geliyor. Bakalım nasıl bir şey gelmiş, hep birlikte görelim inşallah diyorum. Şurada da bir kağıdımız var. Onu da yırtmadan almaya çalışalım inşallah. Becerebilirsem tabii ki. Değerli dostlar. Şimdi bunu buradan kutunun üstündeki poşetini, yani e, ambalajını kesiyorum. Naylondan sarılmış arkadaşlar. Bunun arasında da bir kağıdımız mevcut. O kağıdı da nasıl alacağız bakalım. Evet. Şuradan çıkartacağız inşallah yapışmamışsa. Gerçi bu önemli bir şey değil arkadaşlar. Adres kağıdı. Başka bir şey, ben hani fatura falan olabilir düşüncesiyle almak istedim ama sanırım almama da gerek yok gibi. Evet, her neyse biz kargomuzun kutusunu açalım. İçinden ne çıkacak ona bakalım arkadaşlar. Hemen kutumu açıyorum. Şuradan bantlanmış olan bantını kesiyorum. <coughs> Pardon, affedersiniz. <clears throat> Biraz da beni öksürük rahatsız ediyor arkadaşlar. Şuradan bir bağımız var. Onu keselim. Şu tarafta da yine aynı şekilde bir bağlantı da burada var. Onu da kestik. Şunu da kestik. Kaldı şurası. Evet arkadaşlar, burayı da kestikten sonra bakalım kutumuzun içerisinden ne çıkacak. Şöyle diktiğim zaman da içini rahatlıkla görüyoruz arkadaşlar. Evet, bakınız, şöyle bir cihaz. Değerli dostlar, malumunuz olduğu gibi daha önce bir cihazım vardı. Cihazımın parçasını, yani entegresini ve transistörünü yakmıştım. Yanlışlıkla yüksek voltaja değdirip yakmıştım arkadaşlar. Bu ise önceki sadece on iki voltla çalışıyordu. Bakınız, buraya bir tane ana, çiftli anahtar koymuşlar. Şu tarafa bastırdığımızda on iki volt amperini gösterecek akülerin. Buraya bastığımızda da yirmi dört voltluk akülerin amperini gösterecek arkadaşlar. Ben hemen bir test yapmak istiyorum huzurlarınızda. Benim şurada on üç nokta üç volt olan bir aküm mevcut arkadaşlar. Hemen bunu ona bağlantıyı yapıyorum. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle eksi ucumuzu taktım. Şöyle artı ucumuzu da taktım arkadaşlar. Pardon, takamadım. Şimdi taktım. Bakın arkadaşlar. Pardon. Bağlantımız çıktı yerinden. Tekrar bağlayacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Tutturabilirsem şuraya tutturacağım ama biraz da zor. Neyse, şunu şu tarafa geçirelim. Belki o zaman tutturabilirim diye düşünmekteyim. Şunu da şuradan geçirdikten sonra evet, şuradan bağlantımı gerçekleştirmeye çalışayım arkadaşlar ama dediğim gibi biraz da zor görünüyor. Neyse, katlanacağız artık. Arkadaşlar, maşalar büyük. Akülerin kutup başları küçük olduğu için takmakta zorlanıyorum. Bakınız şu anda taktım. on iki nokta dokuz volt gösteriyor arkadaşlar. Ben buradan on iki rakamlı tarafa, anahtara bastığımda bakalım amperini kaç gösterecek değerli dostlar. Evet. dokuz nokta kırk sekiz voltajımız tabii ki düştü. Tekrar topluyor kendini. on iki nokta dört olarak gösteriyor arkadaşlar. Bir kez daha basıp denemek istiyorum. Evet. dokuz nokta elli yedi arkadaşlar. Amper gücü bu. Öyle gösteriyor. Ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır onu ben bilemem. Yeni gelen cihazım bu işe yarıyor arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere inşallah.